Sevgili değerli arkadaşlar, biz memnun olduk tekrardan. Biz bugün değerli bu siyasi partilerle, temsilcilerle beraber birlikte Yunani temsilcilerin katılımıyla bugün Oluşumlardan Sorumlu Bölge Bakanı Ofisi olarak bir istişare toplantısı yaptık. Bu istişare toplantısı da malum işte bu Federal Mahkemesi'nde olan kotaya ilgili seçim yasası gibi bir şikayet vardır. Bu 27 Nisan 2023'ten bu bazı siyasi taraflar tarafından bu şikayette bulunmuşlar. Bunun seçim yasasına ilgili 5 maddesine ilgili bir maddesinde kotadan bahsedilir. O yüzden eğer Federal Mahkemesi bir kotaya ilgili bir olumsuz karar verirse veya kotaya karşı bir karar verirse bu gerçekten birlikte yaşamayı, özellikle kotayı, özellikle Türkmen temsiliyetini olumsuz bir şekilde etkiler. O yüzden biz bugün bir araya geldik bu değerli beyefendilerle. Hedefimiz, amacımız budur. Türkmen kotasına destek vermektir. Biz ayrıca da bu içtimata veya bu toplantıda da talep ettik. Federal Mahkemesi bu melefi, bu davayı reddetsin. Gerçekten bu kotaya ilgilidir. Kota temsiliyeti önemlidir. Türkmen varlığı Irak'ta önemlidir. Türkmen varlığı Irak Kürdistan bölgesinde önemlidir. Her zaman barıştan yana olup, her zaman diyalog yoluyla hak hukuklarını müdafaa edip bundan sonra da bu şekilde olur. Bizim amacımız veya biz desteklediğimiz budur. Gelecekte 25 Şubat 2024'te yapılacak parlamento intihabatında biz tek seçim merkezi 2018'in seçim yasasıyla bu intihabatı yapılsın. Bunun dışında herhangi bir müdahale olsa bir siyasidir. Amacımız lazım burada olan birlikte yaşamayı veya Türkmenlerin hak hukuklarına karşı bir müdahaledir. O yüzden biz bütün müdahaleleri reddedirik. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Peki Üstad, bugünkü toplantıda yani siz isteğimizin üzerine kendilerinin sözü neydi yani?
Yani bizim burada olan değerli siyasi partilerin temsilcileri bunun bizim bu yapılan bu adaletsizlik Türkmenlere karşı veya kotaya karşı eğer gelecekte olursa hepimiz bir mevkifi, bir tutum önemlidir. Ayrıca da Yönemi temsilcisinin bu toplantıya katılması bu da bir o anlama gelir. O da bizim kota yanındadır. Burada olan Türkmenler Hristiyanların yanında olduklarını bir kez vurgu yapmak isterler. Bu bir bizim yanımızda olması bir manevidir. Ayrıca da burada biz bu toplantılara, bu görüşmelere devam ederiz. Burada olan yabancı misyonlar, diplomatlar da bu dile getirir bu konuyu. Çünkü gerçekten bu Türkmenlere karşı veya diğer etnik gruplarına karşı bir adaletsizlik olur. Dedim ki Türkmenler, Türkmen varlığı Kerkük başta olmak üzere bütün bölgelerimizde önemlidir. Bu varlığı korumak için burada olan değerli insanlarımızın, beyefendilerimizin, değerli abilerimizin hepsinin milli bir görevidir.
Yani.